Arkadaşlar merhaba. Aracımız Renault T kabin. Tanıtımını yapacağım. Bu dep kolu. bir, iki. Şunun atınca vites düşürüyor. Ee, vitesi buradan atıyoruz. D'ye geçiyor. Bak şuradan. Boşalmak için geriye. Geriye almak için de D'ye atıyoruz. Şurada bir düğme var. Onu çeviriyoruz. D'ye geçiyor. Tekrar boşaltıyoruz. Olay budur. İmdadı burada. Elektronik frene basınca imdad inebiliyor. İşte sinyal, selektör, uzun açma kapatma, korna, ee, cam sileceği, cam farı, far ayarlama, fa, ee, işte sabit yanıyor. Park lambaları otomatik. Derecesini indirip kaldırıyor şu. Derecesini indirip kaldırıyor. Sis, arka sis, ön sis, arka çalışma lambası. Haricinde klima panelimiz. Bu da e, şey cruise mod, yani sabitleyici modu bu da. Şu şerit ikaz sistemi, şu çarpışma önleyici sistemi, yokuş kalkış, diferansiyel kilidi, frene basınca dep tutuyor. Onu açıp kapatabilirsiniz. İç, iç ışıklar, gece ışıkları, dorse freni, kapıları kilitleyip açıyor. Şu da sanmıyorsam şey modu. Bilmiyorum tam da, yorumlara yazın. Tam olduğunu, ne olduğunu bilmiyorum. Şu bizim yaptırdık Yılkar'ın e, Webasto şeyi. Dörtlü düğmesi. Olay budur. Cam işte ayna ayarları, cam açma kapatma. Aynı şekilde orada da var. Bu kadar, olay budur. Renault T kabin içi de böyle. İçi de böyle. Çift yatak. Çok güzel. Sunroof elektrikli, perde elektrikli böyle. Şuradan yapılıyor. Bak hareket etti mesela. İmdadı indirdik. Frene bastık. Vitesi de yaptık. Güzel araba, hoş araba. Depi de iyi. Ben memnunum yani depi. yirmi tonda falan, yirmi ton yükte falan sıkıntısı yok. Çok da güzel araba. Ön körüklü bu. Komple. Ön arka bağımsız körüklü. Güzel araba.